Merhaba, nasılsınız inşallah millet, nasılsınız inşallah? Komik bir laftır. Bugün pazartesi, hafta başladı. Bende de daha afyon yeni patladı sanki. Aslında kalkalı da çok oldu ama en iyisi biraz daha akşamüstü artık, akşam basmak üzere saat 7.30. Biraz daha açılmak için, biraz daha vitesi büyütebilme adına hep birlikte bir sarma tütün yakalım. Artık Adıyaman değil, daha çok tekel tütünleri içiyorum. Neden? Çünkü sürekli standart, o aradığın tat neyse aynen devam ediyor kardeşim. Öbür türlü Adıyaman'ın yani toplandığı tarlanın mevkiine, o anki havanın durumuna falan bütün bunlar etkenler etkilediği için, bütün bu kriterler etkilediği için standart bir tat olmuyor. Bazen leş gibi Adıyaman tütünü olabiliyor. Bazen biraz hafif almak istiyorsun, bakıyorsun ağır çıkıyor falan. Vallahi sonunda tekel tütününe alıştım. Hatta bir sonraki planımda da dostlar şöyle bir şey var. Benim Abdullah Tütün Tobacco Shop'a gittim. Orada böyle bir kullanımlık ama hemen atılmadan gerektiğinde tekrar sıfırlanabilen böyle aletler var. Hani böyle alet ağzına alıyorsun falan. Onlara geçeceğim. Galiba esas yani radikal hareketi o makinelerden bir tane alarak yapacağım gibi geliyor. Ondan sonra herhalde yavaş yavaş bu ikide bir sarıp içme gibi garip bir refleks üzerimden yavaş yavaş kalkacaktır diye düşünüyorum. Hadi o zaman size çakıyorum. Geçiyordum, uğradım. Yani biraz geyikleyelim be. Oh oh. Gündemden tamamen uzağım. Adeta bir uzay mekiğinde yaşıyor gibiyim. Günde bir, bazen iki kere birer saatten çok derin meditasyona dalıyorum. Global anlamda yaşanan ve bazı ülkeler tarafından alınan delice kararları ben de bazı araştırmacı YouTuber'larımızın, konuşmacılarımızın kanallarından izliyorum. Enteresan şeyler olduğu söyleniyor. Gerçekten hep söylüyorum, Hamza Yardımcıoğlu, Haluk Özdil falan bunun başını çekenler zaten. Bu ara gerçekten Instagram benim patladı, patladı gitti. Tabii hoşuma gidiyor. Bazen İş arasındaki saatlerimi Instagram'daki Reels videolarımı editlemeye veriyorum. Oraya özel paket hazırlıyorum. Dikey modda zoomlayarak falan alta üstte yazılar koyarak bayağı dikkat çekici hale geldi. Ne olduysa oldu ya. Ben bu totem moduna geçtikten sonra Instagram'ım bayağı izlenme almaya başladı. Bu da hoşuma gidiyor. Her gün bir 5-10 kişi, bazen 20 kişi beni takibe alıyor. Hoş bir şey yani. Tabi böyle olunca ben de biraz hani gazı kesip biraz da oraya verdim. Kahve de bir saat önceden kaldı. Leş gibi soğuk Nescafe. Hadi bakalım şöyle biraz daha oyalanalım. Herkes toplansın. Böyle diyorlar ya canlı yayına girenler. Böyle bir havalar. Böyle bakıyor, oraya bakıyor. Şuradaki bir şeyi düzeltiyor falan böyle. Hatta hiç kameraya bakmıyor. Onların havası bu. Herkes toplanacak. En az bir 500 kişi, 1000 kişi olacak. Öyle konuşmaya başlayacak Hazreti Efendiler. <laughs> Uyuz olduğum tripler lan bunlar. Zaten bana uyuzluk diyeyim, ben size 3 saat konuşurum kardeşim. Ya şu da abi taciz değil mi özgür iradeye? Ya ben bak açmışım kendi kanalımı, orada fonda göstermek istiyorum. Ya kardeşim ne bokunuza her şeye salça oluyorsunuz. Hemen ekran koruyucu giriyor devreye. Ya kardeşim mesela bir videomu belki açtım. Bir poz hoşuma gitti. Durdurdum, pause. Ben fonda onu kullanmak istiyorum. Bir süre sonra hayır efendim. Bu sefer o videonun thumbnail, kapak resim böyle geliyor. Ya resmen bu Windows sistemi midir nedir artık, yani YouTube mudur? Gerçekten özgür iradeye fazla karışıyor bunlar ya. Vallahi kardeşim ya. Bu ne ya? Ben pause ettim, onu fon olarak kullanmak istiyorum. Öyle bir şey yok. Ne böyle göt göt şeyler çıkıyor. Abstract, Liquid, Relaxing Screensaver. Screen Saver, Screen Saver. Manyak manyak işler ya. Herkes toplandı mı bakayım? Ha bakayım. Emir Şahin gelmiş. Selim iş adamı, o kendisi işteymiş, henüz gelmemiş. Başka? Afrail Gök, tacizci reji. Şu an film sektörüne hizmet veriyor. Akşama bağlanacakmış. Ne yapalım? Biz bu kadarla idare ediyoruz. <laughs> Derin bir konuya giresim var ama bir türlü dingili toparlayamadım kardeşim ya. Hep böyle alçak uçuş modundayım. Bu aralar yükselemedim çok. Konu anlamında yükselemedim. İçsel anlamda bayağı iyiyim de yani kanalımıza emek anlamında bu aralar biraz çabasızlığımı fark ettim. Dedim bir hem dertleşelim hem bana da moral olsun. Öyle yani dostlar.
Ciddi bir konu. Boyut geçişi yaşanırken global anlamda ki yaşanıyor, karanlıkla ışık arasında yoğun çarpışmalar, mücadeleler varken acaba yeni sistemde kazanç, barınma, bedensel ihtiyaçlar ne duruma gelecek ve bunlar nasıl sağlanmaya çalışacak? Yeni sisteme girdiğimizde acaba, yani ve tabii cennetsel boyuta geldiğinde, ama bak o boyuttan bahsediyorum. Çünkü karanlıkla ışığın mücadelesi varken tabii ki o boyuta bir anda gelineceğini sanmam ama gelinecek eninde sonunda. Acaba orada iş hayatına, işlere, organizasyonlara ve kazanç oranlarına yaklaşımlarımız nasıl olacak? Onları akışta içimden gelen bilgiler şeklinde size bir sohbetimde anlatacağım. Çünkü ben de oldukça pisişik bir ruhum. Bu boyutun global anlamda yükseltilme çalışmalarını tamamen içinde yaşayan, kendi içselliğinde buna denk düşen, denk düşüren bir ruhum. O yüzden bendeki anlık ortaya çıkacak verilerin çoğu da tutacaktır. Göreceksiniz 5-10 yıl içinde. Değil mi ama? Şimdi iki ekmek yemek için götüm götüm insanlar dışarıda, sahada, trafikte, orada burada didinip duruyor. Bir tek maaş adına, bir tek maaş için kirasının ne kadarını karşılayabiliyor, evde kaç kişi çalışmak zorunda kalıyor falan. Şu an sistem biliyorsunuz köylülük sistemi ve böyle şeyler artık çoğumuzun hayatına yetersizlikleri de getirmeye başladı. Çünkü yani yiyorlar abi, toplumları yiyorlar biliyorsunuz. Bu anlamda Galaktik Federasyon kesinlikle üzerimize titriyor. Bundan emin olun. Girin, okuyun. Bu tarz kanal olan insanların bilgilerini okuyun. Çok kadim araştırmacılarımızın, uzman spiritüalistlerimizin kanallarına girin. Onları bir dinleyin. Gerçekten büyük şeyler oluyor. İlkay Buharalı'nın kanalını hatim indirmenizi size kesinlikle tavsiye ediyorum. İlkay Buharalı da acayip değerli konuklar, çok derin konuklar yayın yapıyor. Gerçekten muhteşem bilgiler saçılıyorlar. Yani gerçekten bizim elimizin altında o kadar çok detaylı bilgi var ki artık şunları izleseniz bile yani aynen yetecektir. Yani olayları global anlamda algılamanıza yetecektir kardeşim. Şuraya bak. Hay YouTube, ben senin özgür irademize sıçışına sıçayım be. Neyse, bizim de kanalımız YouTube şimdi. Bir de kapamaya kalkmasınlar. Allah, ödüm koptu şuraya. WhatsApp mesajı dın yaptı. Yemin ederim ödüm koptu. Amma odaklanmışım size be. Amına odaklanmışım be size. Bu arada kısa kısa mesajlar veren 50 veya 60 saniyelik, bazen bir saat Bir saat diyorum. 1 dakika 20 saniyelik kısa ama altın vuruş videolarımı izlemek isterseniz gerçekten Instagram'a gelin. Ömer İlhami Dalman diye slash yapıp bakarsınız yani. Bu akşam da Kızıl Goncalar var. Tetikteyiz, heyecanlıyız, bekliyoruz. Cüneyt ne yapacak? Doktor Levent ne yapacak? Zeynep ne olacak? Meryem ne yapacak? Ayrılacak mı o kocasından? Ne beydi onda adını hep unutuyorum. <laughs> Ne kodumun. Adını unuttuğum insana sinir olurum ben ha. Neydi lan Meryem'in kocasının adı? Eve kuma getirdi ya bir tane. O da ne ahlaksızlık ya. Neyse işte bakalım bunlar ne olacak? Biz merak ediyoruz. Biz yani evcek izliyoruz. Yani eşimle bayılıyorum o diziye. 8'de birazdan ilk bölümün tekrarı başlar. Ben orada bir meditasyona yatarım. Yatarak yapmayı seviyorum. Adına da oluş diyorum. Ondan sonra 9 gibi falan işte ufak bir pansuman dahilinde biz de diziye cızlarız yani. Biz ekmeğimizdeyiz kardeşim. Biz neşemizdeyiz. <laughs> Bir geçiyordum uğrayayım dedim. Bu arada temasçı dostum var benim biliyorsunuz 3-4 tane. Temasçı dostlarımızdan önce biriyle soru cevap yayınımızı hazırlayacağız. Öyle bir şey size inşallah sunacağım. Sonra ötekiyle, ötekiyle, hepsiyle ayrı formatta bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Çünkü her biri hayatın ve kozmosun ayrı dallarına cızlayan insanlar bunlar. Onlarla ayrı ayrı çekim yapmam gerekiyor. O şekilde bir şeyler ayarlayacağım inşallah. Tarihe feci notlar düşeceğiz. Çünkü bunlar gerçekten temas yaşayan insanlar. Yani sürekli uzaylı ırklarla temas yaşayan, alınan, alıkoyulup geri getirilen, üzerinde araştırmalar yapılan, ameliyatlar yapılan ve onların araçlarını video kamera ile çekmelerine, kaydetmelerine izin verilen temasçılar bunlar. O da güzel olacaktır. Bugün böyle bir ciddi havam var. Sanırım kanalıma çekim yapmaya biraz yabancılaşmışım. Beni affedin kardeşim. Hadi görüşürüz. Sigara bitti, kahve bitti. Herkes işine gücüne. Hadi bakalım. Herkese iyi akşamlar dilerim şimdiden. En yüksek aşkız biz.